Yine başa mı döndük yüreğim? Hazır mısın? Yeniden bu yalnızlığa alışmaya. Gülüşlerini gömüp kara topraklara, gözyaşlarına sulamaya. Hazır mısın? Çıkmaz bir sokakta kayboldun yine, değil mi? Yolun sonunda seni bekleyen yine mutsuzluk var. Çaldığın tüm kapılar yüzüne kapanıyor biliyorum. Dayan yüreğim, dayan. Geçecek bu günler, dayan. Biraz canın acıyacak, biraz daha parçalanacaksın belki de. Ama geçecek. Dayan yüreğim, dayan. Ağlama artık yüreğim, ağlama. Hem kendini hem beni mahvettin. Ciğerime kor ateşleri düşürme, ben ettim. Sen etme ne olursun. Bir düşünsene, neleri atlattık biz seninle. Nice depremler oldu. Enkazlar altında kaldık da. Üstümüze basıp geçtiler. Ezildik ama yıkılmadık. Affet beni yüreğim, affet. Çok yoruldun, çok hırpalandın. Sen kapılarını kapattıkça ben hep senden izinsiz açtım. Seni sevmeyeni sevme diyordun bana. Üzülürsün. Kendini de, beni de yakma diyordun. Duymadın. Bilemedim. Düşünemedim. Sadece sevdim. Tertemiz sevdim. Böyle olacağını bilseydim, inan bana, asla sevmezdim. Hadi kalk gidelim yüreğim. Hadi gidelim. Buralar bize göre değil. Sevmek sevilmek haddimize mi bizim? Hadi toparlan, gidiyoruz yüreğim. Seni ayaklar altında ezdirmem. Söz veriyorum sana. Bir daha kimseyi sevmem.